Merhabalar, beni tanıyanlar biliyor, tanımayanlar Muhammed Bayraktar, Kerküklüyüm arkadaşlar. Türk'üm, iki bin on üç senesinde tıp fakültesinden mezun oldum. Sanofi'de çalışmaya başladım. Dünyanın üçüncü ilaç fabrikası seviye olarak hem kalite ve hem satış olarak. Ondan sonra Orta Doğu Genel Müdürlüğü'nü yaptım. O zamanlar çok araştırarak ve çok bilim kazanarak formülasyonlar olayına girdim. Sonra beni çektiler formülasyon uzmanlığına. Ondan sonra Fransa'dan çıktım, gittim İngiltere'de kendi uzmanlığımı, Harvard Üniversitesi'nden psikiyatri uzmanlığını aldım. Sonra Türkiye'ye döndüm. Burada birçok fabrikanın formülasyon uzmanlığını yaptım. Gıda takviyesi olarak. Gürkan Bey'le tanıştık ve çok şükür tanıştık. Yani gerçekten ben bir kardeş sahibi oldum. E ondan sonra işte bir gün xaura'ya karar verildi ve xaura ile yola başladık ve çok güzel şeyler yaptık. xaura'ya başladığımız günde farkı şöyle koyduk. Biz evet patch kullanıyoruz. Patch ile başlayalım. Ama patch öyle bir şey olsun ki yakı olmasın. İçinde şu var şu var deyip de etki göstermesin yapmadık. Biz öyle bir karar verdik ki deriden krem emiliyor, işte enjeksiyon kullanılıyor, ağızdan oral yolu alıyor. Bunlardan daha güzel ve daha kaliteli ve daha emilimi daha yüksek olan bir şey yapalım ki insanlar gerçekten faydasını görsün ve gerçekten etkilensinler. Ve çok şükür bunu başarabildik. Kısa bir sürede de zaten görüyorsunuz ne kadar büyüyor. Ürünlere geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Biz kaliteyi yaptık. Karar gerçekten yeni katılanların elinde. Yağmurlu bulut hızlı gelir, rüzgarla hızlı gider. Ya yakalarsın yağmurunu ya yakalamazsın. Burada artık karar sizindir. Bugün sizlere iki tane ürün sunacağız. X C ve X C. X C'den başlayacağız. Ama ürünü başlamadan önce size şöyle bir hastalıktan bahsetmek istiyorum. Daha doğrusu iki tane hastalıktan ilk önce başlamak istiyorum. yirmi sene önce bizim bir hastalık vardı. Prostat büyümesi genelde elli beş yaşından başlardı. Bu da hani insanın stres hayatından ve seks düzenli olmadığı için hayatında ya da çok tatillere çıkıyor ya da evinden uzak yerlerde çalıştığı için yani erkeklerin maküs talihi elli beş yaşından sonra başlardı yani bu büyümek ve bu büyümek bizim için bir halk arasında bir kanserdir ama e, hani şey dediğimiz benign kanserdir yani rahim derler ya da huyu güzel huylu bir kanser denir. Ondan dolayı maalesef işte teknoloji hızlı gittiği için işte kültürler hızlı değiştiği için düşünmediğimiz bir şey oldu. Prostat büyümesi artık otuz beş ve yirmi sekiz yaşlara kadar düştü. Ve bu e, medulla korteks dediğimiz prostatın büyümesi bizim seminal suyu çok azlaştırmaya başladı, katılaştırmaya başladı. Ve bu katılaşma maalesef bizim spermlerin işte morfolojisidir, spermlerimizin hareketidir ve spermlerimizin adetlerini etkilemeye başladı. Yani bazı insanlar var, herhangi bir sıkıntısı yok. İşte çocuğu olmuyor, bir tahlil yapıyor, sperm sıfır. Hiçbir şey yok ortada. Hiçbir sıkıntısı yok adamın. İşte sıkıntı aslında bilmeyerek başlıyor bir yerden ve onu yakalamıyor artık. Ondan sonra da maalesef çok zorluklar çekiyorlar çocuk sahibi olmak için. Ve bu yüzden insan kendi hayatını bırak çocuk yapmayı, kendi hayatını kaliteye sürdürmek için medulla korteks dediğimiz şey büyümesin diye, prostat büyümesin diye ilk günden biz bunu alıp ve vücudumuza fayda göstermemiz lazım. Hatta bir de şunu düşünün, yani cinsel olarak yani o Etkinlik artık kalmayacak. İnsanda baya baya zayıflayacak. Bu yüzden I C S I'nin aslında burada noktamız bizim cinsel artırıcı değil. Bizim ilk önemli noktamız bizim yaşam kalite prostat üzerinden ne kadar kaliteli yapmamızdır. Ve ikinci bizim sperm ve seminal suyu ve morfolojisini düzenlemektir. Bu çok önemli bir noktadır. Arkadaşlar günlük değil, vizyon burada önemlidir. Bizim burada aslında vizyonumuz daha sağlıklı bir şekilde yaşamak. Bu prostat olayı, bu maküs tarih erkeklerin bu olayını kurtarmak. Burada birinci hastalık prostat büyümesini söyledim ve bunun, bunun büyümesi bizim için bir tane İngilizce isim var. Tabii çok büyük bir isimdir. Türkçesi morfoloji ve hareket ve adetlerini eksik. İngilizce ismi Asthenoteratospermatogenesis, Oligoteratospermatogenesis. Bakın ne kadar büyük bir isimdir bu. Öyle kolay bir hastalık değildir ve burada sizin için konuşacağım değerli çok şeyler var, önemli bilgiler var. Bizim burada I C S I'de ilk olarak kullandığımız epimedium var. Aslında bunun epimedium Çin'de bulunan bir bitki maddesidir ve orada ilk tanımı afrodizyak bir e, tanımlama verildi ve Çin'de bunun iki yüzden fazla bileşik tanımlaması vardır. Ancak en etkilisi bizim için burada bu flavonoider dediğimiz bir bitkidir. Onu kullanarak ilk olarak bizim için afrodizyak etkisi veriyor. İkincisi bizim için adetleri, spermlerin adetlerini yükseltiyor. Bu çok önemli bir noktadır. Ve ondan sonra bunun da diğer bir etkisi var. O da dediğimiz anti-atrenojenik etki dediğimiz. Ve bu bizim için seminal suyu bizim için fazla yaparak ve prostatın ebatını küçülseye ya da büyüyorsa en azından o ebatta korumaya çaba gösteriyor. Çok önemli bir şeydir. İmmün medüller üzerine çalışıyor ve burada aslında bizim için çok güzel bir etki veriyor. Hem prostat ebatı olarak hem de spermin adetleri üzerinden bizim için faydası var. İkinci bileşenden eğer geçersek, bu arada e, bunu da söyleyeyim size. Hani erektil disfonksiyon yaşayan beyefendilere de Epimedium gerçekten uzun vadeli kullandığınız zaman burada bizim için erektil disfonksiyonu bile iyileştirir. Çünkü bir insanın erektil disfonksiyon oluşumu aslında bizim için kan dolaşımından ve orada bizim sponge dediğimiz sünger kaslar dediğimiz onun tutulmamasından oluşuyor ve bu sizin için uzun vadeli kullandığınız zaman o süngerlerdeki o kas, sünger kasları daha güçlü yapıp sizin için orada erektil disfonksiyonu da e, iyi yapabilir.
Bu bahsettiğiniz durum sertleşme sorunu değil mi hocam? Son bahsettiğiniz.
Aynen.
Evet.
Aynen, aynen, aynen. Yani yüzde seksenlere varan sıkıntının araştırması var aslında ama kime sorarsanız bir şey yok bende der. Ya bunu biz gördük maalesef. Böyle bir durum yaşandı ve hala da yaşanıyor yani. Umarım e, bundan sonra yaşamamaya hani daha bir çaba gösterip ve bu ürünleri kullanıp gerçekten hiçbir şeyleri kalmaz.
Hocam sizin ilk vurguladığınız şey cinsel sağlık üzerine bir vurgu yaptınız. Çünkü bu ürünün iki özelliği var. Cinsel sağlık ve cinsel performans ürünü olarak tabir ediyoruz bu ürünü.
Tabii, tabii, tabii.
Ama şu anda ilk vurgu yaptığımız alan cinsel sağlık üzerine prostat büyümesi.
Bizim ilk vurgu, vurgu yaptığımız aslında benim en önemli nokta, benim şahsi görüşüm bu. En önemli nokta benim için prostatın büyümemesidir.
Evet.
Benim için bir ürün prostatımı büyütmesin de benim prostatımı sağlıklı bir şekilde çalıştırsın ve benim seminal suyumu fazla yapıp da benim spermlerim rahat bir şekilde daha kaliteli olsun ve ben gerçekten bir çocuk istiyorsam sağlıklı ve gerçekten iyi bir şekilde olsun. Önemli nokta bu aslında. Ondan sonra geliyor sertleşmedir, diğer noktalardır. En önemli benim hastalığımdır. Burada biz bir hastalıktan konuşuyoruz. O hastalık iyileşmesi benim için daha iyidir yani sertleşmeden. Sertleşme aslında bir sebeptir. O prostattan dolayı bu oluşuyor. Ben ilk başta prostatı iyileştirip ondan sonra sertleşme benim için çok kolay bir şey olur. Zaten uzun vadeli konuştuğumuz için, vizyon uzak olduğu için ondan sonra zaten bu çözümü sertleşmedir, diğer dediğimiz erectile dysfunction'dır. E, bunlar hepsi çözülür. Ama önemli noktalar var. Arkadaşlar tekrar dönelim. Burada bizim ikinci ürünümüz e, dikkat ederseniz Livoarginin'dir. Arginin arkadaşlar birçok çalışmalar var üzerine. Burada aslında arginin iki yöntemle çalışıyor. Birisi bizim için egzersiz performansını artırır. Egzersiz performansı dediğimiz nefesimizi yükseltir ve gerçekten kaslarımızı daha esnek bir şekilde, fiziksel aktivite olarak daha esnek bir şekilde çalıştırır ve bu bizim için aslında çok önemli bir cinsel etkileşmede. Ayrıca yüksek efor sarf edilmesi değil de az efor üzerinden giderek, yani vücudumuzun aslında enerjisini bayağı tüketmeden e, bu işi e, sağlayabiliyor ve keratinin üzerinden sağlayarak bunu yaptığı için gerçekten sertleşme diyelim artık, e, erectile dysfunction demeyeyim, çok iyi gelir, hatta iyileştirir kelimesini kullanabilirim burada. Ve arginin bizim için nitrik e, oksit dönüşünden, e, akışından hızlanma yaptığı için bizim o sünger kaslar dediğimiz o sünger kasları çok güçlendirip ve sertleşmesi üzerine net bir şekilde çalışır. Bu ilk olarak burada vurgumu cinsel performans üzerine yapıyorum. İkinci olarak şunu size söyleyeyim. Hani bizim livoarginin bir öyle bir güzel amino asittir ki bir ton araştırmalar var. Önemli derecede sperm sayısını ölçü olarak artırır. Adet olarak yani. Bizim aslında bu üründe vurgumuz ilk olarak bizim rahatsız olduğumuz prostat ve sperm şeydir. Ondan sonra şey ölçüsüne giriyoruz. E, cinsel etki. Diğer ürünümüze dikkat ederseniz burada ginseng var. Ginseng öyle bir güzel kelimedir ki bu arada ginsengin manasına, asıl manasına gelirseniz hayat bitkisi derler. Yani içinde ginsengin manası hayat bitkisidir. Ginsengin üzerine keşke bizim hani doktorlar araştırsınlar ya da benden araştırmaları istesinler. Güçlü bir şekilde, çok yüksek bir şekilde bizim için cinsel artırıcıdır ve sperm morfolojisinin üzerine çalışır. Bazen bizim bazı arkadaşlar var, prostatında hiçbir sıkıntısı yok, cinsel etkisinde bir sıkıntı yok ama bir soğuma yaşıyor. Gerçekten hani stresten dolayı testosteronun etkilenip hormon üzerinden bu arada konuşuyorum. Testosteron hormonu düşme yaşıyor ve gerçekten artık o sıcak rağbet ve yaşamı hani yapamıyor. Burada ona şunu söyleyebiliriz.
Testosteron üzerine ginsengin çok güzel bir etkisi var ve testosteron hormonunu yükselterek bizim için artık o afrodizyak ya da o etkileşme ya da o isteği artırır bizim için. Ve yine de şunu söyleyeyim, kan dolaşımı yüksek olduğu için bizim net bir şekilde testicle üzerinden çalıştığına bizim için morfolojisini düzenliyor spermleri. Yani bakın burada biz düşünüyoruz, adetlerini düşünüyoruz, morfolojisini düşünüyoruz, prostatın büyümesini düşünüyoruz, seminal suyu düşünüyoruz ve istek artışın artırıcı olarak düşünüyoruz ve onun da üzerine hala sertleşme üzerinde de gidiyoruz yani. Bu noktalar çok önemlidir bir erkek için. Burada hani beni dinleyenler zaten kırk kırk beş yaşından geçen beyefendiler bunu ne dediğimi gerçekten çok iyi anlıyorlar. Çünkü bizim dediğim gibi biz beylerin makus talihimizdir bu. kırk yaşından sonra bunları yaşamak ve maalesef şu an artık otuz yaşından başladık yaşamaya. Şimdi burada arkadaşlar bir diğer maddemiz burada makadır. Bu maka aslında size şöyle bir güzel bir şey anlatayım. Bu kırmızı turpa benzer. Maka aslında kırmızı turp, turpa benzer. Kökünden biz etki alarak bunun bizim için hipofiz, hipotalamus üzerinden etki göstererek bizim için seks hormonlarını artırır. Yani seks hormonları dediğim ne? Bir stres düşürür, ikinci testosteron üzerine çalışır. Ama burada bizim için ne morfoloji olarak fayda verir spermlere, ne adet olarak fayda verir. Peki ne faydası var yani? Sadece seks hormonları mı yükseltiyor? Hayır. Burada bizim için hareketlerine, spermin hareketlerine, üzerine araştırma var. Spermlerin hareketlerini artırıyor. Yani cinsel artırıcı bir taraftan spermlerin hareketlerini. Çünkü bakın bir spermin arkadaşlar morfolojisi çok önemlidir. Biliyorsunuz Allah korusun hani çocuk düşük yaşar ya da çocukta sıkıntılar çıkar hamile oluşumundan sonra e, ve adetleri çok önemlidir. Bir adetten aşağı olurken artık o oran düşer, gebelik kalma oranı düşer. Ama bu hareket de çok önemlidir. Hani bizim dediğimiz ovül yumurtanın içine girmek için çok önemlidir. Ve burada e, çok önemli bir şey yapıyor bizim için maka. Aslında e, hareketi artırıyor. Tabii ki cinsel arzu dediğimiz gibi hani bizim e, hormon, hani seks hormonları üzerine çalışıyorsa demek ki cinsel artırıcıdır. Ama yine şunu söyleyeyim size. Arkadaşlar bu ürünler uzun vadeli çalışan bir şeydir. Bu kimyasal değildir. Bakın kalp çarpıntısı yapsın, ondan sonra baş ağrısı yapsın, ani yarım saat önce alınan ürünlere benzemez. Bu ürün sizin seks kalitenizi yükselterek etki gösterir. İlk beş dakikada ilk yarım saat ürünleri değildir. Bu şeylere lütfen dikkat edelim. Çünkü gerçekten böyle sorular geliyordu bana. Hocam aldım da yarım saat sonra bir şey hissetmedim. Bu ürün yarım saatlik bir ürün değil. Bu ürün sizin yaşam kalitenizi ve gerçekten hani prostatınızı ve etkinizi Yüksek, yavaş yavaş yükselterek görürsünüz bunu. Diğer bir şeyimiz orada Cornus officinale'dir. Aslında burada biz meyvenin özünü ekstrakt olarak alındı. Yani burada bizim için Cornus officinale kızılcık meyvesi olarak geçiyor Türkçesi. Bu bizim için testosteron yükseltir. Aynı maka gibi sperm motilitesini, hareketini yükseltir bizim için. Ama burada da çok güzel bir şey var. Bizim için burada seminal suyu daha fazla artırır ve bu da bizim için prostat üzerine gerçekten güzel bir etkisi vardır.
Burada diğer bir ürünümüzü dikkat ederseniz Tongkat Ali. Bunu Türkler bayağı biliyorlar. Yani zaten <laughs> Türk bir ürün bu. Bilinen faydası burada sevi-, e, testosteron üzerine gerçekten çok güzel bir etkisi var. Burada kan kütlesini artırır ve enerji seviyesini bayağı yükseltir ve cinsel isteğini gerçekten çok büyük bir katkı sağlar. Ancak burada benim bir doktor olarak çok, e, önemsediğim daha güzel bir nokta var. Bizim ne kadar cinsel isteğini yüksek yaparsak yapalım, biz kortizol seviyesini düşürmeden ve stresimizi düşürmeden asla bir şey etki görmeyeceğiz. Burada Tongkat Ali aslında çok güzel bir etkisi var. Stres azaltıyor ve kortizol seviyelerini düşürüyor. E şöyle düşünün, hani dedik ya yarım saatlik ürün alanlar, bir saatlik ürün alanlar, işte istek artırıcı, e, ani bekleyenler, inanın kortizol hormonu düşmeden ve stresiniz düşmeden hiçbir şekilde size faydası olmaz. Burada aslında Tongkat Ali benim için işte testosteronu yükseltmiştir. Efendime söyleyeyim istek artırıcını yükseltmiştir. İnanın benim için önemli değil. En önemlisi benim için stres azaltıp ve kortizolu düşürüyor burada.
Kafada bitiyor değil mi hocam?
Kafada bitiyor. Olay kafada bitiyor. Ben bir psikiyatrist olarak her şeyi kafaya bağlıyorum zaten. <laughs> Ama gerçekten kafada bitiyor. Niye biz her zaman spor yapın, spor yapın diyoruz? Spor aslında işte bazı insanların sporu yoga oluyor. Bazı insanların sporu oturup başka şeyler yapıyor. Sadece koşu değil. Bizim orada istediğimiz yoğun antrenmanda stresi azaltmaktır. Kortizol seviyesini düşürmektir. Yoksa bundan başka hiçbir şey yoktur yani. Ha, diğer dediğimiz şeylerde tabii ki spor olarak faydası var ama bizim hedef olarak burada e, stresi azaltmaktır. Bizim diğer ürünümüz arkadaşlar burada zencefildir. Testosteron üretimini artırmada ve sürümünde gerçekten çok etkilidir. Stresi gerçekten iyi bir şekilde azaltır ve bizim için kan oluşumunda hızlı bir şekilde hani cinsel sağlığına çok fazla katkısı vardır. Çinko'yu biliyorsunuz. Çinko aslında en temel erkek spermlerinin en temel sisteminde önemli bir maddesidir. Fonksiyon olarak yani orada devam, sonsuza kadar devam edebilmesi için gerçekten çinko çok önemli bir şeydir ve hatta orada çinko seviyeleri düştüğü zaman spermin kalitesi düşmeye başlar ve simin hacmi, yani seminal suyun hacmi düşmeye başlar ve spermin morfolojisi düşmeye başlar. Bu yüzden çinko aslında bizim için harekete girer. Çinko bizim için morfolojiye girer. Çinko bizim için seminal suya kadar girer. Burada çok önemli bir şeydir ve bunu kattık. Yani burada son olarak şunu söyleyeyim. Bizim asteno oligoteratospermatogenesis diye bir hastalığımız var. Sperm prostattan kaynaşıyor ve bu bizim için hareketi, hareketidir, morfolojisidir ve bizim için adetleridir. Hepsini etkiliyor ve cinsel erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme sıkıntısı yaşıyoruz. Bunları hepsini aslında bu üründe, bu patch'te düşünerek X'de bunları bir araya getirdik. İstek artırıcı yükselterek, testosteron hormonunu yükselterek, kortizolu düşürüp stresi düşürerek ve bizim için prostatın ebatını düşürerek ve ya da ebatı büyüyorsa da en azından ebatta kontrol etmeye çalışarak ve sperm adetleridir, morfolojidir ve seminal suyu fazla yaparak bizim için hani gebelik ya da düşünenler çocuk sahibi olmak için faydası olsun diye.
Hocam diğer ürüne geçmeden bir araya girmek istiyorum.
Tamam.
Bir iki dikkat etmemiz gereken husus var. Şimdi hocam biz hiçbir şey yapmasak kirleniyoruz.
Hı hı.
Doğru mu? Yani insan olarak dış vücudumuzun dışından bahsediyorum.
Yok.
Hiçbir şey yapmasak kirleniyoruz.
Tabii tabii.
Yani bizim temiz kalabilmek için bir şey yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Bir insanın hiçbir şey yapmaması onun başını belaya sokacak bir şeydir.
Tabii.
Bizim sağlıklı kalabilmek için, temiz kalabilmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor.
Tabii.
Şimdi bu bizim insan sağlığıyla alakalı gerekli olduğu gibi cinsel sağlığımızla alakalı olarak da aslında hiçbir şey yapmadığımızda biz bu bizim bir takım cinsel hastalıklara yakalanmamız ya da cinsel performans kaybı yaşamamızı sağlayacak neticeleri doğuracak. Dolayısıyla hiçbir şey yapmazsam belli bir yaş sonrası prostat başlayacak. Prostat büyümesi başlayacak.
Yaşar Bey, size bir şey söyleyeyim. Çok lafınızı böleyim. Bu hiçbir şey yapmak çok güzel bir vurgu vurdunuz. Hiçbir şey yapmayanlar için size prostat oranı söyleyeyim mi?
Buyurun.
yüzde doksan iki.
yüzde doksan iki.
Yani hiçbir şey yapmayan insanların, şimdi kırk beş yaşından yukarı giden insanlara bakın, hiçbirisinin herhangi birisine gidin bir ultrason yaptırın ya da araştırmalara bakın. yüzde doksan iki, yani her yüz kişiden doksan iki kişinin bu başında var yani bu olay.
Bu çok korkunç bir oran hocam. Şimdi bir tane trafik kazası olmuş. E, adama sormuşlar, demişler ki niye kaza yaptın diye. Vallahi ben bir şey yapmadım demiş. İşte demiş ki sen bir şey yapmadığın için kaza oldu.
<laughs>
Yani yol sağa döndüğünde sen de sağa dönmeliydin.
Doğru. Doğru.
Yani karşına bir şey çıktığında frene basmalıydın. Hiçbir şey yapmamak bizim masum olduğumuz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla biz hiçbir şey yapmadığımızda hastalanacağız. Şeker, tansiyon, bir takım hastalıklarımız olduğu gibi cinsel hayatımız da bundan etkilenecek.
Tabii.
Bu cinsel isteksizlik olabilir, cinsel performans kaybı olabilir, çocuk sahibi olamama olabilir. Birçok problem veya cinsel hastalıklar olabilir.
Tabii.
Bunun için bizim önlem almamız gerekiyor. Fakat burada da şu hocam, bizim toplumumuz aynı zamanda çok aceleci bir toplum. Mesela başımız ağrıdığında ağrı kesici hap tercih ediyoruz. Neden? Çünkü oradaki hedeflediğimiz şey ağrının geçmesi. Peki benim başım neden ağrıyor? Hani ağrımaması için neler yapabilirim? Bununla ilgili çözümlerimiz yok. Yani hastalığın sebebine inmiyoruz. Sonuçlarla ilgileniyoruz. Şimdi insanlar...
Bu yüzden hala migren teori. Bu arada sadece bu toplum değil, dünyada bu toplum maalesef gidiyor. Birçok hastalıklar hala teoridir çünkü etkiler hızlı bir şekilde isteniyor.
Evet. Hocam cinsel problemlerle ilgili de insanlar bir problem yaşadığında bu isteksizlik olabilir, performans kaybı olabilir. Direkt sonuca odaklanıyor. E, sonuca odaklandığı için de dediğiniz gibi yarım saatlik, bir saatlik bir takım ürünleri, merdiven altı ürünleri e, tercih edebiliyor. E, bunlar ise işte hızlı bir şekilde kan dolaşımını artırdığı için, kan e, pompalamayı artırdığı için kalp rahatsızlıklarına, kalp krizine, ani ölümlere, değil mi hocam? Bir takım problemleri doğurabiliyor.
Tabii. Tabii tabii.
Aslında kısa zamanda e, sonuç istemek e, sağlığa zararlı bir eylem e, ortaya koymuş oluyor. Ağrı kesici haplar gibi. Biz burada e, uzun vadeye yayılan, sabırlı bir şekilde vücudun ihtiyacı olan şeyleri ona vererek onu fabrika ayarlarına döndürmeye çalışıyoruz. Doğru mu hocam?
Çok doğru söylediniz ama Yaşar Bey, şimdi burada ani isteyenler için bu olay aslında bırakın X'i, herhangi bir insanda yani erektil disfonksiyon yaşıyorsa bu demektir ki prostatında bir sıkıntı var ve bunu ani bir etki bekliyorsa gerçekten o prostatı, yani şöyle düşünün, bir e, su makinesi var ve o su makinesi hani kireçlenmiş ya da işte çamur tutmuş ve sen o makineye baskı yaparak onun çalıştırmasını istiyorsun. Gerçekten ciddi zararlar verir, artık geri dönüş kalmaz.
Evet.
Yani öyle bir mutlu edecek bir şey değil.
Evet.
Ondan sonra ciddi sıkıntılara girip artık dönüşü kalmaz yani. Ameliyatlara kadar gider bu olay. Ve ameliyattan sonra şöyle bir şey anlatayım. Ameliyatla bizim e, şeyimiz var. Retraktal masırımız var. Kapatacak ma- şey kas. Hani şey idrar yolunu kapatacak. Hani insan tutmak ister ya. O kasla o olayın yeri çok yakın. Herhangi bir hatada artık idrar yolunu tutamaz yani. Düşünebiliyor musunuz? Oturduğu bir yerden yarım saatlik bir hız etkisini isteyerek ne yolları açar? Öyle kolay değil yani. Öyle basit değil bu hayat. Aksine yani ben sağlıklı Davidson yoluyla sağlıklı bir şekilde yoluma devam edip hani kalitemi daha yüksek etmek mi yoksa ben hızlı bir şekilde etki aramak mı?
Evet. Hocam bir de bu hazır gıdalar çok yaygınlaştı ya, mecburen hızlı bir hayat yaşıyoruz, hazır gıdalar tüketiyoruz. Bu hazır gıdaların içerisindeki bir takım emülgatörler de bizim hormon yapımızı çok bozdu. Yani ben bir hadis-i şerif duymuştum. Ahir zamanda kadınlar erkek, erkekler kadın gibi olacak diye. Ben bunu şöyle yorumlamıştım ilk duyduğumda. Hani erkekler saçını uzatacak, işte kadınlar pantolon giyecek falan, böyle yorumlamıştım. Hiç ilgisi yokmuş hocam. Tamamen hormonal yapıyla ilgiliymiş.
Doğru.
Yani bugünlerde artık gerçekten erkeklerde kadın hormonunun baskın olduğunu, kadınlarda erkek hormonunun baskın olduğunu, dolayısıyla bu da insanların cinsel hayatını, çocuk sahibi olabilmesini, her şeyi etkileyen bir problem ortaya çıkarmış oluyor.
Çok doğru. Aynı, aynı şeyi şu an konuşacağız. Kadınlarda X ile çok güzel bir şey söylediniz. Gerçekten tebrik ediyorum sizi. Maşallah bilgilerinize. Bu aslında bir hastalık üzerine şimdi X ile konuşacağız. Gerçekten erkeklerde testosteron sıfırlaması arkadaşlar, bunu bilin. Bizim erkeklerde de progesteron var bu arada bir cüzi bir miktarda. Testosteron düştükçe artık o progesteron da bir tık yükselmeye başlar. Ya bu yüzden maalesef Yaşar Bey'in dediği gibi erkeklerde progesteron yükselmeye başlıyor. Kadınlarda da testosteron yükselmeye başlayıp şu an konuşacağız inşallah neler nelere yol açıyor. Ya gençlikte neler açıyor ve e, menopoz durumunda neler açıyor.
O zaman buradan hocam hızlı bir şekilde X J'ye geçelim.